Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is.
Arkadaşlar, Gönül Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yarma çorbası yapacağım. Malzemeleri: üç su bardağı yarmam var. Dondurucuda haşlamış olduğum bir su bardağı nohudum var. on iki su bardağı da suyum var tencerede kaynamış. Kaynamış olduğumuz suyun içine yarmamızı döküyorum. Nohudumu da ekliyorum. En az bir saat pişiriyoruz çorbamızı. Arkadaşlar, çorbam pişti. Ben bunun birazını ayıracağım. Dolaba koy-, koyacağım, soğusun. Çünkü bu çorba soğuk yoğurtlanıyor. Arkadaşlar, çorbamız soğumuştur. Şimdi dört kepçe yoğurt koydum. Yoğurdumuzu bir bardak suyla karıştırıyorum. Arkadaşlar, çorbamın içine yoğurdumu ilave ediyorum. İyicene çırpıyorum. Arkadaşlar, çorbamıza sonradan bir su bardağı daha su ilave ettim. iki su bardağı su oldu. Arkadaşlar, üzerini süslemek için de nane ile. Arkadaşlar, çorbamız hazır. Afiyet olsun.